Kumaş kaplama başladık arkadaşlar.
Doğan gelir misin?
Evet.
Sinan Usta. Neredesiniz abicim?
Vallahi ben ağzım ciğerlerim yandı ya.
Abi ben de geliyorum, dur.
Ya tamam. Tamam. Çünkü e, ben özellikle Doğan Usta da söyledim.
Heh.
Doğan Usta'dan almadım ya, kusura bakma.
Yok, ben istemiyorum. <laughs> Afiyet olsun.
Şeydir, e, çünkü işin usta da gelsin. Hani yanlışlık olmasın.
Evet evet.
Bir dünya para, ben şey olmasın.
Tamam tamam. Tamam.
Şimdi yalnız bunu bir sıkıntı var Doğan Usta burada. O da ne biliyor musun?
Eyvah. Heh.
Sıkıntı derken tamam biz devam edeceğiz de. Ee, ya orada da bir şey olmaz. Oraya bir fitille döneriz. Hani şurayı kapladıktan sonra o fark etmez, aynı olay.
Olmaz olmaz. Ya olur olur, güzel olur.
Şurası olmayacak, buraya bırakıyorum.
Yok olmayacak, yok.
Ona göre çak çakacağım çünkü zımbayı.
Tabii tabii tabii.
Burası zaten ta buraya kadar gelecek.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Çıkarmamız lazım.
Söyle.
Ne ya, ben çok mükemmel bir insanım ya. Ya yok böyle bir şey ya.
Mükemmel. Ustalık, ustalık mı diyorsun?
Niye ben bu kadar mükemmel bir insanım ya?
Diyorsun.
Tabii bütün herkes bana kurban olsun. Ya ben manyak güzel iş yapıyorum ya.
Vay anam vay. Vay anam vay.
Ben ayrıca niye bunu söylüyorum? Ben bu sosyal etkinliklere de katılıyorum.
Heh. Tamam, çok güzel.
Anlatabildim mi?
Evet.
Evet.
Sosyal etkinlik ve kumaş kaplama.
Evet. Hani ne, ne vardı? Kapitalizm ne diyorduk Doğan Usta?
Nasıl? Senden öğrenelim.
Kapitalizm insanı bireyselleştirir.
Heh.
Ee, bireyselleşen insan da çirkinleşen insan. Dolayısıyla biz sosyalistler
Evet.
daha insan merkezli e, bakıyoruz hayata. Bak bunlar bollandı biraz daha şey oldu.
Evet. Güzel, evet.
Buradan alacağız. Şimdi buradan da ya Doğan Usta ya manyak yapıyorum ben ya.
Vay anam, vay anam, vay.
Allah'ım ya şu böyle bir şey ya. Şuraya bak ya Rabbim ya. Şu şuraya baksana. Şu, şu bendeki estetiğe baksana ya.
İntizam.
Sanki buz üzerinde şey yapalım. Ne diyorlardı ona? Böyle dönüyorlardı falan yani.
Bakalım. Buz pateni.
Tam onun gibi çalışıyorum. Şuraya baksana, estetikliğe bakar mısın? Şu duruştaki şeye bak.
Vay.
Bak şuraya bak. Bak.
Anlatılmaz yaşanır yani.
Doğan Usta bu iş bittikten sonra hediye olarak sen bana viski alacaksın değil mi?
Viski, rakı artık.
Aa, yani artık yani bu olsun. Yani o almasan bile hede ki iş düzgün çıksın.
He he he.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi.
İşte ben o hastalığımı buradan e, kaptım biliyor musun? Karavandan. Ya, ya işte böyle burası sıcak abi neyse o oluyor yani ondan dolayı oldu bak.
Buralardan ha? Evet.
Burada böyle.
Burada evet.
Ya herkes bana kurban olsun ya. Niye bu kadar mükemmelim ben ya? Hanım boşuna demedi bana. Ciddi söylüyorum. Diyor ki diyor ki üzerine diyor bir nazar boncuğu falan takar diyor.
Ne dedi hanım sana? Ne diyor? Nazar ha.
Sen gözden gideceksin diyor.
Gözden, <laughs> gözden gitmesin ha.
Gö, gö, tabii gö, gö, göz gözleyer sana diyor. Ya ben de böyle yapıyorum. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun falan. Bazen de böyle yorgun gelmiş numarası yapıyorum. Evde hizmet ettiriyorum kendime. Tabii.
Hop. Ve ilk camımız açıldı. Maşallah maşallah. Rengi güzelleşiyor ya yavaş yavaş.
Tabii tabii.
Göz alışınca buna. Ben çok gri zannettim ama lazım olur.
Şunu atmayacağız. Bu bize lazım olacak kirlenmesi.
İşte ilk camımız. Bravo. Ey maşallah. Usta sen bir nazar boncuğu tak en iyisi.
Tabii. Hatta bir atmalı da olabilir.
<laughs> Bak gözden gidebilirsin ha, söyleyeyim bak.
<laughs> Tabii.
Çok güzel yapıyorsun işi.
Aha, ruhumcuğum arıyor.
<laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Dur bakayım.
İki saat şimdi.
Ya bu başka karavancı arıyor ya.
Başka. <laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün de arka kısmını, yani yatak odası kısmını güzel bir şekilde kumaş kapladık. Ve gerçekten kumaş biraz daha sıcak hava katıyor. Bunun rengi griye kaçar olmasına rağmen ama bu güneş güneş gözünü galiba biraz daha açacak. Şu anda biraz griye kaçıyor. Şimdi önemli olan şey yapım aşamasındayken korumak. Ben de şimdi şöyle bir şey aldım. Streç film. Bunları koru, koruma yapıyoruz. Onun için bu yararlı. Bunu göstereyim dedim. Yapım devam ediyor. Evet. Yavaş yavaş banyomuz da şekillenmeye başladı. Küveti koyduk. Yani küvet dediğim işte bu. Kayık galiba. Öyle bir şey diyorlar ama buraya koyacağız. Yani bu şeyi de koydum. Aleti de koydum. Güzel oldu. Ön tarafta da var. <clears throat> Evet, her tarafında bunun böyle güzel yaptık. Dolap da geldi. Dolap bize küsmüş. <laughs> Dolap küsmüş mü usta? <laughs> Evet. Ustamız çalışıyor. Onun, onun tabiriyle büyük şehir çalışıyor.
Zehir gibi çalışıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugün bayağı bir e, güzel bir gün. Bizim duvarlarımız işte bunlar. Duvarlarımızın görebiliyor musunuz? <laughs> Buzdolabı ayakları. Buzdolabının ayak alt tarafı olacak. Ve yan taraflar. Yani köşeler. Daha doğrusu şuralara girecek şöyle. Renk nasıl? Felaket güzel ya. Ama bizim rengimiz bu. Şimdi şey rengi. Güzel. Evet. Şu kapıyla da bayağı güzel bir uyum sağlıyor. Böyle uyum sağlaması hoşuma gitti. Kapı içeriye kapandığı zaman güzel olacak. Evet.
Duvarlarda biraz grimsi oldu ama zamanla bunlar açılır. Biz kirletiriz. O bej rengine döner. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir e, güzel bir gün. Evet, duvar, duvarların yanlarının yapılışı. Çok ilginç. Ütü de buharlı.
<laughs>
Bu Rovento mu? Yok, bu kivi.
Kivi.
Güzel işe yarar.
Bu meyve markası.
Evet. Bir de portakalı var bunun.
Evet. Biz kivi seçtik çünkü rengimize uyum sağlıyor.
Demek.
Kivinin rengi de böyle kahverengi tonlarında.
Ha, şirket olarak moruz diyorsun yani.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
<laughs>
Hmm, demek öyle. Çok güzel.
Kivi elimin kiri.
Heh.
Yani.
Ama bu ak.
Ak mı?
Ak kivi bu.
<laughs> Ak kivi.
Çok da güzel bir kiviymiş. Güzel yapıyor, evet. Acaba alette mi yoksa bu ellerde mi bu ustalık?
Ee, kesinlikle e, tartışılır.
Hmm. <laughs> Evet.
<laughs> Duruma göre burada Atatürk'ümüzü de çekmeyi unutmayalım lütfen.
Çekeceğiz tabii ki. Çekmez miyiz? Bize bakıyor.
Atam, atam.
Biraz kızmış ama sanki ya.
Atam diyor ki iyi ütü yapamıyorsun diyor. Düzgün yap diyor.
<laughs> Bence öyle demiyor.
<laughs> Fırça atıyor.
Bence ne bu memleketin hali diyor ya.
Orayı hiç sorma ya. <laughs> Eyvah eyvah.
Evet. O zaman bu yapışıyor.
Ondan sonra peşinden şeyi de gösterelim.
Böyle.
Aletimizden böyle temizlik.
Hop. Hop. Bu kadar basit. Hop.
Tertemiz çıkıyor malzeme.
Tertemiz. Evladiyelik.
Aynen.
Usta şov yapıyorsun ama olmuyor.
Yani hep kebapçılar mı şov yapacak? Biraz da biz yapalım.
Ama ama biz de yapalım ya.
Tabii.
Değil mi? Hep kebap hep kebap olmaz.
Ee, aynen öyle. Naz Karavan'ın şovu.
Diyorsun.
Tabii.
Bence
Alevli meyveler falan. <laughs>
bence şey diyelim. Hüseyin Usta'nın şovu diyelim. Evet.
Kendimi reklam etmek istemiyorum. <laughs> Sonra yolda çok çeviriyorlar.
Hani başka bir başka bir şirkete geçersen diyorum hani.
<laughs>
<laughs> Telif, telif hakları sende, sende kalsın.
Bundan sonra aynen başka şirkete geçersem kendi şirketim olur diye düşünüyorum.
Evet. Ama ama gerçekten on numara beş yıldız bir kaymak bir renk bence yani.
Aynen. Aynen kaymak gibi olacak.
Hı hı. Olur.
Bizi izlemeye devam edin.
Olur olur. Evet. Hadi. Evet, ilk duvarımız mutfağın yanındaki. Bence gayet güzel görünüyor. Hüseyin Usta güzel iş yaptı. Güzel doğradı, biçti.
Artık yavaş yavaş şekilleniyor diyebilirim. Bunlar belli. Yavaş yavaş bitireceğiz olayı. Hadi bakalım. Katman katman hamburger görmek istiyor musunuz? Bakın göstereyim. En alt tabaka ekmeği oluyor. Üstünde hamburger. Ondan sonra domatesi var. Ondan sonra bir hamburger, ince hamburger daha. Sonra marul turşu var. Katman katman. Evet. Bu arabanın altındaki yani zeminin kalınlığı. Baksaydık kaç santim diye ölçseydik. Hadi bakalım ölçelim. Arabanın, evet. Bakalım kaç santim. Hemen hemen dört buçuk santim. Evet. Dört buçuk santimlik hem izolasyonlu hem ee, işte tahtalı mahtalı hepsinden var bir parça. Bu da arabanın altının zeminin ne kadar sağlam ve izolasyonun ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Aslında bu inceler e, biraz ezildiği için ince gösteriyor ama normalde onlar da yarım santim, bir santim falan kalınlığında. Burası da bizim açtığımız yani e, şeyi koyacağım. Bunu koyacağım. Şöyle olacak ki indireceğim aşağı birazcık. Altını sonra kapayacağım tabii ki. Ee, banyodaki duş, duşluk küvet gibi bir şey var ya. Şu alet. Olay bu. Usta bizim eşyalar başladı ha.
Başladı maşallah.
Vay dolaplar. Söyle bakalım nasıl, bana anlat bakalım.
Vallahi şu an e, mutfak dolabının altını yapıyoruz.
Ha, mutfak dolabının altı.
Şurada şöyle duracak.
Ta, evet.
Burada bir çekmecemiz, bir tane kapağımız, yayla gibi de içeride geniş bir alanımız var.
Bayağı geniş.
Buraya istersen beş kiloluk zeytinyağlarını stok edebilirsin.
Oh mis.
Çaylarını stok edersin.
Süper.
Ondan sonra burada e, çamaşır mak- bulaşık makinamız böyle gelecek.
Çöp kovası. Evet.
Üstüne gene ya bir ya iki tane çekmece koyacağız.
Süper, süper.
Buraya bir çekmece koyacağız. Buraya fırınımızı koyacağız. Şunun üst tarafına da lavabomuzu yerleştireceğiz.
Süper.
Ondan sonra bunu da böyle güzel bir kavisten üstünün tahtasını yapacağız.
Oh, mis, mis, mis.
Yeme de yanında yat.
Aynen öyle. Sağ olasın usta.
<laughs> Üstünü de koyduk muydu?
Bu iş bitecek.
Ha, şurayı. Şuraya on iki milim, bunu biraz böyle çekeceğiz. Buraya on iki milim sığdıracağız. Sığar. Aynen öyle.
Bunu artık ben yapmaya karar verdim. Bunlardan, bunlardan buraya şöyle koyacağım. Güzel güzel. Şöyle baskı yapacağım. Yaptıktan sonra da takacağım. Yani her işin bir doğru düzgün kuralı vardır. Kurala uya uya yapacağız. Ben size son halini göstereyim benim basamağım nasıl olmuş. Daha şey koymadım, kup koymadım. Ama içerisi bu şekilde. Bu birinci basamak. Hop, fazla şey yaptık. Birazcık incelteceğim galiba. Burası ta arkaya doğru gidiyor. Bence normal yani. Güzel bir basamak oldu. Evet, mobilyalara da başladık. Burası Hüseyin abinin, Hüseyin Usta'nın, eee, sanatçının göstermiş olduğu eser. Sanatçı kendini aşmış. Şimdi buralara kapak falan koyacağız. Buralara hep şey olacak böyle. Bu yekpare olacak. Güzel bir tarafından olacak.
Evet, buradan şunu alayım.
Şimdilik çalışmalar böyle.
Tanıtıyoruz şimdi.
Nasılmış?
Baya baya bitmiş ve e, beklediğimizden daha hızlı bitmiş, değil mi?
Bek yani tabii kaçıncı? Dördüncü ay değil mi?
Ya olsun, bu kısımlar çok hızlı ilerledi. Hı.
Ya, aşağılardan yukarılara doğru.
Evet bak bunu da gösterelim bunları bak. Bunlar dolap içlerimiz. Böyle kocaman.
Evet.
Benim biraz boyum kısa ama.
<clears throat>
<laughs>
O aldığım aletle alırsın artık. Ee,
Şöyle bir alet aldım. Bu lavabomuz bak burada. Fırın ve çamaşır makinemiz.
bulaşık.
Ayrıca şey bulaşık. Ayrıca burada da tabii şu an açamıyorum.
Orada iki tane
Tırnaklarımdan dolayı.
kocaman.
Bu tencere falan.
Evet evet. Güzel güzel.
Burada iki tane.
Buralarda da var.
Burada da var.
Bayağı geniş.
Bura aşırı geniş.
Ups.
Burada tezgah alanımız var.
Burada da var. Şunu aç bakalım. Hop.
Böyle bir tezgah.
Onu da çıkar.
Burada istersem çalışabilirim.
Hop.
İstersem gizli. Paraları koyarız buraya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Kızdır söyleme daha. Kimse bilmesin. <laughs>
Burada ocağımız şu an çizilmesin diye kapatmışlar böyle camlı mamlı.
Evet. Neyse sonra şey yaparız. Yine söyleriz de.
Olsun. Bu banyo, bu da şey.
Bu e, buzdolabının kapakları.
Buzdolabının kapağı. Burası yatak odası.
Evet, bayağı hem geniş alan hem de bayağı e, kullanma yeri var.
Çok fazla dolap alanı var burada da.
Evet.
Ondan sonra burası koltuklar.
Bu tarafta artık e, iki kişilik iki kişilik bir kullanıl kullanışlı bayağı.
Burada misafir odası. <laughs> Evet. Yani buradan merdivenlerden çıkıyoruz.
Merdivenleri göster.
Hop.
<laughs> Peki benim heh, burası akü alanı.
Sonra burada bu akü alanı. Bu bizimle alakalı değil.
Aküler falan.
<laughs>
Ama benim yerimi göster.
Şimdi burası hem yatabiliyorsun hem bunları açabiliyorsun.
Sen burada yatacaksın.
Dolap alanı.
Açabiliyorsun dolap alanı.
Hem de burada böyle
Hop. Ta arkaya gel.
bu kadar bir koltuğumuz var.
Aynen öyle.
Ve içinde böyle açabiliyoruz.
İçinde de depo.
Ya.
Buraya bu da masa olacak.
Buraya da bir masa gelecek. Bunu sonra istemiyorsam bunu böyle kapatıyorum.
Aynen öyle.
İşte bu. Burada da mikrodalgamız ve buzdolabı.
İşte bu. Buzdolabı var, mikrodalga oraya. Daha bunlar yapım aşamasında olduğu için kapanacak bunlar.
Evet. Şu koltuk gidecek.
Hangisi o koltuğun yarısı gidecek.
Yarısı gidecek. Buradan da buraya geçebileceğiz.
Aynen öyle. Sonra bana kahve mi vereceksin, çay mı vereceksin?
O artık bize kalmış, bakacağız.
Ben kahve istiyorum. <laughs>
Biraz böyle.
Peki nasıl buldun şimdilik?
Şimdilik gayet iyi. Renkleri falan çok doğru seçtiğimizi düşünüyorum.
Çalışmalarımız, evet, çalışmalarımız bir işe yaramış mı hanımefendi?
E, o kadar gönderdik seni buraya, yaramış.
Tamam, bir de Hüseyin Usta var. Hüseyin Usta'nın ellerine sağlık.
Tabii o olmasa herhalde sen hiçbir şey yapamazsın.
Biz, biz evet. Neyse, hadi bakalım daha da.